Bakan Soylu ile vatandaşlar arasında Suriyeli tartışması. Biz öleceğimize onlar ölsün. Kanalımızın büyümesi için destek amaçlı lütfen abone olun. Türkiye'nin bir numaralı gündem konusu olan sığınmacılarla ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve vatandaşlar arasında tartışma yaşandı. Soylu'nun 1 milyon şehit var Suriye'de demesi üzerine bir vatandaş "Benim askerim, polisim öleceğine onlar ölsün. Biz mecbur muyuz ölmeye" cevabını verdi. Suriyelilerin ardından Afganların da ülkemize akın akın gelmesinden sonra ülkemizde bir numaralı gündem maddesi olan sığınmacılar konusunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile bir grup vatandaş arasında tartışma çıktı. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan videoda Suriyeliler hakkında konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir vatandaş "Bakanım, bayram ziyaretlerine gidiyorlar ama" diye sordu. Bunun üzerine Soylu ise "Ben gönderiyorum, sebebini de anlatayım. 1 milyon insan şehit oldu Suriye'de. Bir daha söyleyeyim mi? 1 milyon" cevabını verdi. Başka bir vatandaşın "Sayın Bakanım, senin de şehidin var. Her gün geliyor. Biz öleceğimize onlar ölsün" ifadelerine Soylu "Öyle değil, sen kendin değerlendirme yapacağına bana sor" diye cevap verdi. Bunun üzerine vatandaş ise "Benim askerim, polisim öleceğine onlar ölsün. Biz mecbur muyuz ölmeye" dedi. Bir diğer vatandaş da "Nargile keyfi yapıyorlar" diyerek Suriyelilerle ilgili Bakan Soylu'ya şikayette bulundu.